Merhaba, bugün Haluk Nurbaki'nin metinlerine, özellikle de gönül kavramına şöyle bir yakından bakacağız. Elimizdeki kaynaklar Nurbaki'nin imanın ve anlamının tam merkezine koyduğu bu kavramı nasıl işlediğini gösteriyor. Şöyle dikkat çekici bir ifadesi var Nurbaki'nin, oradan başlayalım istersen. Demek ki gönül dediğimiz Cenab-ı Hakk'ın gönül makinesi diye yaratıp göğsümüze kalp olarak taktığı, kalbin içinde sırlaştırdığı özelliğimiz. İmanla yaşar, iman yoksa ölür. Oldukça iddialı bir giriş değil mi? Bu gönül makinesi ne demek? Biraz açalım mı?
Kesinlikle çok güçlü bir tanım. Nurbaki burada gönülü, hani bildiğimiz o duygusal gelgitlerden ibaret görmüyor, çok daha öte bir şey. Yani Allah'ın bize özel olarak verdiği, imanın yeşerdiği, hakikati sezebildiğimiz manevi bir yetenek gibi. Adeta bir evet, makine diyor. İşte bu makinenin çalışması, yani gönlün aktifleşmesi, Nurbaki'ye göre bu, yüzeysel bilgiyi, hani derler ya buzdaki yazı gibi olanı, aşıyor, derin bir kavrayış kapısı açıyor. Akıl tabii ki çok önemli, ona şüphe yok ama tek başına yetmiyor sanki. Gönlün devreye girmesi şart diyor.
Yani bu makinenin çalışması için yakıtı iman mı oluyor?
Aynen öyle.
Peki Nurbaki'ye göre iman yoksa tamamen işlevsiz mi kalıyor bu makina?
Kapanıyor. Bu durum özellikle ilahi metinleri, yani Kur'an'ı anlama çabasında daha da belirginleşiyor sanki. Akıl metni çözebilir, evet, analiz edebilir, kelimelere bakabilir ama Nurbaki'ye göre Kur'an'ın ruhuna nüfuz etmek için işte o gönül bağlantısı gerekiyor.
Tam bu noktada Nurbaki'nin şu sözü aklıma geliyor, sanırım burayla çok ilgili. Bizlerin Kur'an'ı anlamamız ancak Fahri Kainat Efendimiz'e gönülden aşkı olmayanın değil Kur'an'ı anlamak, okumaya bile mecali yoktur. Yani diyor ki, Kur'an'ı anlamak sadece zihinsel bir çaba değil, aynı zamanda Peygamber Efendimizin o manevi özüyle, Nurbaki buna sırrı Muhammedi diyor, bir bağ kurmak lazım. Bu bağ kurulmadan metnin hakiki derinliğine inilemez. Öyle mi anlıyoruz?
Kesinlikle. Bu sırrı Muhammedi ile kurulan gönül bağı, Nurbaki için adeta Kur'an'ın kapısını açan bir anahtar. Ve bu bağlantı ihmal edilince, yani gönül faktörü göz ardı edilince, sonuçlar da ağır olabiliyor Nurbaki'ye göre. Gönlü ölenler, yani onun ifadesiyle rikkatini, o inceliği, acıma duygusunu, imanını, şefkatini kaybedenler, hani Fatiha suresinde geçen mağdubin var ya, Allah'ın gazabına uğrayanlar, işte o sınıfa dahil olabileceğini ima ediyor.
Fiziksel hastalıkların bir tedavisi bulunur belki ama Nurbaki çok net, manevi olarak ölmüş bir gönlün çaresi yok. Bu da aslında manevi hayatın ne kadar hassas, ne kadar hayati olduğunu gösteriyor.
Manevi ölüm ve çaresizlik. Bu gerçekten insanı düşündüren, hatta ürküten bir uyarı. Nurbaki'nin gönüle yüklediği bir başka önemli işlev daha vardı, değil mi? Olayların iç yüzünü anlama yeteneği. Bunu da akıldan çok gönülle ilişkilendiriyor.
Evet, kesinlikle. Ona göre olayların sadece dış yüzünü görmek değil, ardındaki ilahi maksadı, hikmeti, yani o derin manayı sezebilmek. Bu yeti akılla sınırlı kalmıyor. Daha çok bu canlı, imanla çalışan gönlün bir fonksiyonu. Yani hayatı ve ilahi işleyişi daha derinden kavramak için sadece zihinsel analizin ötesinde açık bir gönül gözüne, bir kalp basiretine ihtiyaç var. Bu da Nurbaki'nin sisteminde gönlü hem imanın hem de dünyayı anlamlandırmanın tam merkezine oturtuyor.
O zaman şöyle bir toparlayabiliriz belki. Haluk Nurbaki'nin bize çizdiği çerçevede gerçek iman ve Kur'an'ı derinlemesine anlama yolculuğu, aklı dışlamadan ama onun sınırlarını aşarak gönül dediğimiz o içsel mekanizmayı, o makineyi merkeze almayı gerektiriyor. Gönül bir motor gibi sanki, imanla çalışıyor, hem inancı diri tutuyor hem de anlayışı derinleştiriyor.
Çok güzel ifade ettin. Akıl ve gönül Nurbaki'nin bakış açısında birbirini tamamlıyor aslında. Ama gönül özel bir sezgisel kapı açıyor. İmana dayalı bir kavrayış sağlıyor. Aklın tek başına ulaşamayacağı bir alan belki de.
Bu derinlikli bakış açısı ışığında dinleyicimize şu soruyu yöneltelim o zaman. Sizin kendi gönül makineniz ne durumda? Yani ne kadar farkındasınız onun? Onu canlı tutmak, imanla beslemek ve o hakikati sezme yetisini aktif kılmak için bilinçli bir çabanız var mı? Eğer bu konuları daha fazla merak ediyorsanız Nurbaki'nin eserlerine doğrudan başvurmanızı tavsiye ederiz.